Sevdiğim herkesi kaybediyorum.
Saçmalama, ne oldu?
Ben bir Aycan'ın yanına gideyim ya.
Abi bence de git yani.
Gel.
Canım çok acıyor. İkinci kez kayıp verdim canımdan.
Bunlar ne?
Çikolata.
Bugüne kadar sen bana çikolata aldın mı hediye? Yılbaşında bana ne almıştı Şehmus? Ala ala sen bir içlik almıştın. Benimle konuşma lütfen.
Dünkü olay için de konuştuk.
Ben senden küstüm. Bu cahile söyle, benimle konuşmasın.
Cahil anneyle konuşma.
Kısmetse Olur yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal D'de.